Sayın Erdoğan'ın tekrar adaylığı olur mu olmaz mı? Bu konuda muhalefetin başlattığı tartışma ne diyorsunuz? Özellikle hukuki yönüyle ilgili.
Tabii bu tartışmanın hukuki bir dayanağı yok. Yorumla, değerlendirme ile anayasada açık olan bir hükmün e, değiştirilme teşebbüsü var. Ama bu teşebbüs netice vermez. Çünkü anayasa çok açık. Demin de ifade ettim. Daha önce e, halk oylamasıyla Cumhurbaşkanı'nın beş yıl görev süresi ve iki dönem seçilmesine ilişkin iki bin yedide anayasa değişikliği yapıldı ve iki bin on ikide de biz Cumhurbaşkanı seçimi kanunu çıkardık. Görevdeki ve önceki cumhurbaşkanlarının durumuna bu iki defa seçilme hakkından istifade eder mi etmezler mi konusuna açıklık getirdik. Etmeyeceklerine dair hüküm koyduk. Cumhuriyet Halk Partisi o zaman konuyu Anayasa Mahkemesi'ne taşıdı. Dedi ki siz yeni bir hak veriyorsunuz. Bu haktan görevdeki ve önceki cumhurbaşkanlarını mahrum edemezsiniz. Bu mümkün değil, anayasaya aykırı. Anayasa Mahkemesi davayı inceledi ve kanundaki bu hükmü iptal etti. İptal ederken de bazı gerekçeler ortaya koydu. O gerekçelerden birisi şu: yeni bir seçilme hakkı veriyorsunuz siz. Seçilme hakları geleceğe dönük pozitif etkiler doğurur. Dolayısıyla bu hakkın kanunla sınırlanması mümkün değildir. Geçmişte bu hak kullanıldı diye gelecekte doğan yeni iki defa seçilme hakkından mevcut ve önceki cumhurbaşkanları mahrum edemezsiniz. Onların önceki dönem görevlerini gelecekte seçilme ihtimali olan adaylıklarından ve görevlerinden mahsup edemezsiniz. Bir tanesini bunu söylüyor. İkincisi, eğer anayasa koyucu mevcut ve önceki cumhurbaşkanlarının seçilmesini, murat seçilmemesini istemiş olsaydı o zaman anayasaya açık açık bunu yazardı.
Yani Anayasa Mahkemesi'nin içtihadı var.
Ana, anayasa tabii Anayasa Mahkemesi bir defa bir, birincisi bu.
Ee, bu konuda bir mani yok diyorsunuz.
Geçmişte böyle bir içtihat verdi. Şimdi bu içtihat şu andaki tartışılan konuyla bize göre tartışma yok ama tartışanlar açısından söylüyorum, emsal teşkil eder.
Sayın Bakanım, çok özür dileyerek bu, bu kısmı açmak için, yani bu birinci konu, yani ikinci konuya geçmeden.
Biri bu. Evet.
Sayın Abdullah Gül iki bin yedide Cumhurbaşkanı seçilirken anayasada bir defalığına yedi yıl süreyle seçilebiliyordu.
Evet.
Seçildi. Sonra anayasa değişti. beş artı beşi getir, getirdiler, getirdik. Şimdi Anayasa Mahkemesi'nin o e, C H P'nin başvurusu üzerine yaptığı değerlendirmeye göre Abdullah Gül isteseydi iki bin on dörtte yeniden aday olabiliyordu.
Tabii.
Önü açılıyordu.
Artı, artı beş değil mi sen?
Tabii, tabii. Artı on yıl.
Artı on yılda.
beş artı beş
Ha, artı on.
Aynen.
aday olduğu takdirde on yedi yıl. Normalde Cumhurbaşkanı görev süresi anayasaya göre iki dönem, azami on yıl.
on yıl.
Ve ama Anayasa Mahkemesi'nin bu içtihadına göre yeni yeni hak olduğu için diyor
Dolayısıyla o yeni haktan için yararlanabiliyordu.
Yani
iki defa daha seçilme hakkı var. Seçildiği takdirde anayasanın koyduğu on yıllık sınırın üzerinde on yedi yıl e, görev yapma e, şeyi verdi ve ha, hakkı vermiş oldu.
Yani Anayasa Mahkemesi aslında mevzuyu kapatmış yani.
ya ya Anayasa Mahkemesi şey diyor.
Tabii Anayasa Mahkemesi bu konuyu yani geçmişte bir, bir tanesi o.
Kronometreyi sıfırladık. Evet.
Buydu.
İkincisi biz iki bin on yedide daha sonra hükümet sistemini değiştirdik. Hükümet sistemini değiştirdikten sonra da e, Cumhurbaşkanı'nın e, yetki ve görevlerini de bu sisteme göre yeniden ayarladık. Şimdi daha önce yürütmenin sorumsuz kanadı bir Cumhurbaşkanı var. Yani icranın başı o değil. Yürütme yetki ve görevi Bakanlar Kurulu ve Cumhurbaşkanı tarafından kullanılıyor anayasaya göre. Şimdi ise yeni sistemde Cumhurbaşkanı hükümet sistemine geçilerek bir yürütme yetki ve görevi münhasıran Cumhurbaşkanı'na verildi. İki, yürütme yetkisinin ortak kullanılması kaldırıldı.
Sistem değişti diyorsunuz yani.
Sistem, hükümet sistemi değiştirildi. Sorumsuz Cumhurbaşkanı, eskiden Cumhurbaşkanı imza attığı her iş ilgili bakan ya da başbakan sorumlu. Şimdi Cumhurbaşkanı yaptığı her işlemden doğrudan sorumlu. Üçüncüsü cezai sorumluluğu. Vatana ihanet dışında yok. Vatana ihanet diye de bizde bir suç yok. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı cezai açıdan da sorumlu hale getirildi. Üçüncüsü Cumhurbaşkanı'nın resen imzaladığı emir kararlar tek başına yaptığı işlere yargı yolu kapalıydı. Bunlara karşı da yargı yolu açıldı. Bu nedenle şu anda iki bin on yedi, şu, şu andaki Cumhurbaşkanı iki bin on yedi değişikliğinden sonra iki bin on sekizde seçtiğimiz Cumhurbaşkanı temsili bir Cumhurbaşkanı değil. Devletin başı, yürütme organının başı ve yürütmenin temsilcisi. Eğer biz yüz birinci maddeyi değiştirmeseydik bile bir defa önceki sembolik Cumhurbaşkanı'na göre iki defa seçilme hakkı veriyor. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi değişmesinden sonra yürütme yetki ve göreviyle donatıldığı için doğrudan yürütmeyi seçiyoruz. Şu anda yürütme organının başı Cumhurbaşkanı. Seçimde yürütme organı seçildi. Dün ise yürütme organı değildi. Yürütmenin sorumsuz kanadıydı. Doğrudan yürütme organı. Halk bugün Cumhurbaşkanı seçerken esasında doğrudan yürütme organını seçiyor. Eskiden biz yürütme organını seçme hakkımız yoktu.
Milletvekilini seçerdik. Parlamentoda milletvekilleri içinden birini Cumhurbaşkanı, Başbakan atardı ve salt çoğunun güvenine dayanarak meclisten hükümet çıkardı. Şimdi doğrudan halkın sandıkta verdiği güvene dayanarak yürütme yetkisini meclis vermiyor. Doğrudan halk sandıkta veriyor. Yürütme görevini de halk veriyor. Cumhurbaşkanı anayasa ve yasalara göre bu yetki ve görevini kullanıyor. Dolayısıyla bu Cumhurbaşkanıyla önceki Cumhurbaşkanı adının benzerliği dışında hiçbir fark yok. Hani diyorlar ya Cumhurbaşkanı kavramı var.
Evet.
Bu öncekinin devamı. Devamı değil. Önceki sorumsuz yürütme organı değil, sembolik. Şu anda ise doğrudan yürütme organı.
Tanım da değişti. Peki Sayın
Dolayısıyla Cumhurbaşkanı önceki Cumhurbaşkanının devamı değil. Kavramların aynılığı bunun devamı olduğu anlamına gelmez. Bu bir. İkincisi, biz yüz birinci madde Cumhurbaşkanı'nın seçimini düzenleyen, bir de niteliklerini düzenleyen bir madde var. Daha önce de bu madde vardı. iki bin on yedide biz bu maddeyi tümden değiştirdik. Ben şimdi size getirdim kanunu. Diyor ki altı bin yedi yüz yetmiş bir sayılı kanunda çok net bir şekilde iki bin yedi yüz dokuz sayılı kanunun yüz birinci maddesi başlığıyla birlikte aşağıdaki şekilde değiştirilmiştir. yüz birinci madde tümden değiştirildi. Noktasına, virgülüne, kavram, şey, kelimeleri, cümlesi hepsi. Şimdi bu madde yeni bir maddedir. Bu maddede yer alan bazı ibarelerin eski yüz birinci maddede yer almış olması ve onların tekrarı bu maddenin eski yürürlükten kaldırılan, değiştirilerek yürürlükten kaldırılan yüz birinci madde olduğu anlamına asla gelmez. Çünkü biz yürütme yetki ve göreviyle Cumhurbaşkanlığı sistem değişikliği nedeniyle donatılınca bu sisteme göre seçilecek Cumhurbaşkanlığı iki kez aday olma, beşer yıllık süreyle iki defa seçilme artı eğer ikinci döneminde ise parlamento seçme seçim kararı alırsa dönemi bitmeden üçüncü defa da aday olma ve seçilebilme hakkını getirdik. Bu sistemin doğal bir sonucu olarak ve bunun bu madde tümden yeni bir madde olduğu için bunun yürürlüğünü de açıkça koyduk. Ve çok net bu kanunda gene bu kanun ile anayasanın yetmiş beş, yetmiş yedi, yüz bir ve yüz ikinci maddelerindeki değişiklikler Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Cumhurbaşkanı seçiminin birlikte yapılacağı takvimin ilanı tarihinde yürürlüğe girer.
İlk seçim ne zaman yapıldı? iki bin on sekizde yapıldı.
yirmi dört Haziran.
Dolayısıyla yüz birinci maddenin ilk uygulaması anayasada açık. Bunu anlamak, anlatmak için hukuk profesörü olmaya hacet yok. İlk uygulaması iki bin on sekiz, dolayısıyla ikinci uygulaması da iki bin yirmi üçte olacak. Bu seçimdir ikinci adaylığı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.